Abi bir türlü geçemiyorum şunu ya.
Ver lan bana beceriksiz. Amına.
Kulak nakli için çok para gerek. Desteklerinizi bekliyorum. Her beğeni 5 lira.
Kardeşim bir kızla seni en çok ne etkiler?
Beni en çok etkileyen kadının yaptığı dalga köpürtmesi.
Aşkım sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Git hevesimi al gel.
Gitmezsem adi.
Abi yarım saat önce çıksan patron bir şey der mi?
Ben hallederim koçum, rahat ol.
Çıktım ben abi.
İşim var, babamı tanımam dedi. Haklısınız Mehmet Bey.
<laughs> Şş, bak bak.
İyiymiş.
Bak bak.
Ha iyiymiş.
Şş, bak bak.
Anlayamazsınız.
Neyi?
Motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Fakirsiniz diyorsun.
Hem de ne?
Ne haber çocuklar?
Yalnız Sibel Hanım, bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Aa, manyak mısın?
Ne yapıyorsun lan sen?
Yok efendim neymiş? Çocuksuymuşum. He işte bile. Ay.
Hem de ne? Anlayamazsınız. Anlayamazsınız. Anlayamaz.
Ya bebeğim trafikteyim ya. Aynen sonra konuşuruz ya.
Şorumuz kapamak üzere efendim.
Ya biraz daha oynasaydın ya.
Ben bir kilo çikolata alabilir miyim?
Alabilirsiniz tabii.
Alabilirim tabii. Allah Allah, param var alıyorum. Sana mı soracağım para? Allah yürü lan.
Kimi zaman Brad Pitt kadar yakışıklı olmak istersin.
<laughs> Ama sikseler olamaz.
Ha? Bana çay koy çay.
Tutkusu mu? Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Kadınlar dedikodu yaparken. 5 saat sonra. Neyse akşam dedikodusunu yapmayalım. Günah girmeyelim ya.
Motorunuz yok mu? Dalganız köpürmüyor mu? Anlayamazsınız amına koyayım.